Deprem değil, korku yıkar. Sabah uyandığında derin bir nefes al. Sakinlik ilk tedbirdir. Korkuya değil, farkındalığa alan aç. Toprak sarsılabilir. Ama kalbinin dengesi senin elinde. Evin hazır mı? Çantan bir kenarda mı? Sevdiklerinle buluşma planın var mı? Peki ya, kalbin hazır mı? İnancın? İnan. Teslimiyetin? Deprem değil, hazırlıksızlık ve korku yıkar. Tedbir aklın ışığıdır. Teslimiyet ruhun sabrıdır. Kendine şefkatle yaklaş. Yanındakine bir sıcak çay koy. Ve dua et. Allah'ım, beni ve sevdiklerimi koru. Kalbimi korkudan değil, bilinçten büyüt. Bugün, sadece bir gün değil, yeni bir başlangıç olabilir. Ben bilinçliyim. Ben güvendeyim. Ben hazır ve huzurluyum. Yeşim Öğüt ile Özden Öze yolculuk devam ediyor. Korku değil, farkındalıkla başlayalım güne. Deprem gerçeğiyle birlikte ruhumuzu da hazırlayalım. Tedbir bizden, tevekkül Allah'tan. İzlediğiniz için teşekkür ederim.